Hocam buyurun.
Evet, birçok ülkede KANADA kavağı yasak artık.
Hı hı.
Ekilmiyor, yani kesiliyor ve kereste olarak kullanılıyor.
Evet.
Artık ekmiyor, ekilmiyor çünkü çok büyük zararı var çevreye. Yani insan sağlığı için zararlı.
Evet.
Artık Kanada kaz ayağı otu denen bir bitki var. Mesela bu bitki de çok alerji tetikleyici bir bitki. İsviçre'de bunu eken, ekerse bir kişi süs bitkisi olarak bahçesine bin beş yüz euro para cezası ödemek zorunda. Bir tane bitki ekse, bir tane bitki ekse bin beş yüz euro para öder.
Hmm.
Cezası var. Bir bitki ekse.
Evet.
Alerji tetikleyen bitkilerin tamamen kaldırılıp yerine meyve ağaçları ekilmesi gerekir. Tut gibi, ceviz gibi.
Hocam çok güzel konuşuyorsunuz da şimdi bahar e, aylarında özellikle hani polen alerjisi, evet çiçek mesela e, geçen hafta e, son, son bir haftadır benim gözümde böyle bir yanma, böyle bir sulanma vardı. Bu da e, mevsimden dolayı, bahar e, bahardan dolayı, bahar ayında olduğumuzdan dolayı hani çiçek bu e, tamam meyve diyorsunuz ama çiçek ağaçlarında hani nasıl yok edeceğiz? <laughs> Nasıl yok edilecek yani?
Yani bitkilerin hepsi, yani çoğu alerji tetikler de bunlardan en çok tetikleyen KANADA kavağı, Kanada kaz ayağı otu.
Bitkilerden tabii.
Yani bunlar çok çok yoğun olarak tetikleyici.
Hmm,
Diğer bitkilerde de tetikleyici var ama o kadar değil.
tabii.
Bu tür rahatsızlığı olanlara doktorumuzun yaptığı nedir? Antihistaminik kortizonlu ilaçlar. Antihistaminik ve kortizonlu ilaçların yan tesiri çok büyük.
Evet.
Mesela kortizon kemik erimesine sebep olur. Hafıza zafiyetine sebep olur. Yüzü kişinin böyle şişer, balon gibi olur. Ay yüzlü denir.
Evet.
Kemikleri cam kemik olur, kırılgan. Mesela örnek olarak rahmetli Ecevit'e uzun süre kortizon verildi. Ne oldu? Çelik korse giymek zorunda kaldı.
Evet.
Dört kişi taşıyordu asansöre.
Hı hı.
Yani bir yeri kırılmasın diye. Kortizonun yan tesiri saymakla bitmez. Çünkü böbrek üstü bezelerin salgılamış olduğu kortizon bize zarar vermez çünkü doğal. Sentetik olarak alınan kortizonun yan tesiri çok büyük. Ben iki ay askerlik yaptıktan sonra Almanya'ya döndüm. Et yediğim zaman mesela önce besin alerjisi başladı. Uyuz gibi kaşınmaya başladım. Oram buram şuram. Atopik eksem, alerjik nörodermatizm de denir.
Evet.
Kaşıntılı, kabarcılı, sulu eklemlerde, dizlerde vesaire sürekli kaşınıyor. Nedenin için tabii önce bilemedik, araştırdık. Mantar. Ee, alerji uzmanları dediler ki işte şunu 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 yeme vesaire.
Hı hı.
Çözüm çözüm yok.
Tabii besin alerjisi de var değil mi hocam? Hani seyircilerimizi bu konuda e, aydınlatalım. E, mesela yumurta. Hani e, her insanda e, yani bazı insanlarda alerji gösterebiliyor değil mi? Alerji burada böyle bir kabarıklık.
Bazı insanlar ete karşı alerjisi var, bazı insanların yumurtaya karşı, bazı insanların peynire karşı alerjisi var, bazı insan, polen alerjisi.
Yumurta mesela. Hı hı.
Mesela yıllar önce bana bir Ali abi diye bir şahıs geldi.
Adamcağız her tarafı kaşınıyor. İki defa hastanede yatmış, antihistaminik kortizonlar yemekten balon gibi olmuş, şişmiş, ödem oluşmuş.
Sürekli kimyasal. Tabii.
Dedi ki artık hastaneye yatmak istemiyorum, kaşınmak istemiyorum, <laughs> bir çözüm yok mu? Böyle karnını açtı ki buraları kaşımaktan böyle her tarafı kabarmış.
Hı hı.
Kurdeşenden dolayı.
Evet.
Dedim ki ben ona iksir, tonik ve özel bir çay. İksir, bunun içerisinde limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, altın başak otu, zeytin yaprağı gibi on dokuz çeşit bitki var.
Hı hı. Tamamen bitkisel değil mi hocam?
Tamamen doğal.
Evet.
Bunun özelliği nedir? Damarların iç yüzeyinde oluşan plakları çözer. Damarları temizler. Karaciğerdeki yağlanmayı önler, pankreastaki yağlanmayı önler. Vücudu arıtır, temizleyici, detoks gibi.
Evet.
Hani bir ev hanımları iyi bilir, kireç çöz vesaire var ya, aynı onun gibi.
Evet.
Bu da
Yine güzel benzetmenizi yaptınız hocam. <laughs> Konuyla bağlantılı. O zaman e, internet adreslerinizi ben e, seyircilerimize hatırlatalım. Efendim e, w w w nokta gökçek aktar nokta com, w w w nokta doğal tedavi nokta net internet adreslerinden tabii ki klinik araştırmalar sonucunda doğrulanmış, ispatlanmış bilgilere e, hocamızın sitelerinden